Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Resullerin en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Yeşil kubbeden, Ravda'dan, Peygamber Efendimizin kabri şerifinden hepinize selam olsun. Evvela kendime ve daha sonra sizlere Allahu Teala'ya karşı takvalı olmayı, bütün farzları yerine getirip haramlardan sakınmayı tavsiye ediyorum. Allahu Teala bu dersi dinleyip, anlayıp, ibretler almayı ve ona layık ve Habibine layık, ona layık kul ve Habibine layık bir ümmet olarak yaşantısını sürdürenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Veli olan Uzeyr'in kıssası. Uzeyr'in hikayesi şöyle geçiyor. O Beni İsrail kabilesinden salih, Müslüman bir zat idi. Ve Uzeyr'in kıssası, hikayesi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde zikredilmiştir. Bu hikaye Allahu Teala'nın kudretinin apaçık zahir olduğuna, yani açık bir şekilde gözüktüğüne e, işaret eden bir e, olaydır. Beni İsrail kabilesi çok e, bölümlere, kısımlara ayrılmıştı. Onlardan kimileri Müslüman idi ve İslam'a tabi olmuşlardı. Kimileri de tahrife gitmiş ve kafir olmuşlardı. Ve onlar kendilerinin hakiki din üzerinde olduklarını zannediyorlardı. İsrail, Yakup peygamberin bir ismidir. İsrail onların lügatına göre Abdullah, yani Allah'ın kulu demektir. Beni İsrail, İsrailoğulları demektir. Sonra büyük bir fitne oldu ve hatta bu fitneden dolayı bu Yahudiler, dinleri bozulmuş insanlar Beni İsrail'den peygamberleri öldürmeye başladılar. O lanetlenmiş Yahudilerin ellerinden peygamberler öldürülüyordu. Onların fesatları, bozgunlukları ve zulümleri öyle artmıştı ki hatta bir gün iki peygamber öldürdüler. İki peygamberi birden öldürdüler. Onlar da Zekeriya ve oğlu Yahya aleyhisselam idi. Allahu Teala onlardan yapmış oldukları amele karşılık onlardan intikam alması için kafir bir kral gönderdi. Onların üzerine saldırdı o kral ve bu kralın ismi Buhtenassar idi. Irak tarafından gelmişti. Büyük bir askerle ta Beytül Makdis'e kadar girdi ve o yer Filistin'de olan bir yerdi. Beni İsrail kabilesine onlar daha evlerindeyken saldırdılar.
Ve onların çoğunu öldürdüler. Gerisini esir olarak aldılar ve e, çok az bir kısmı onlardan kaçabildi. Sonra askerlerine emretti. Çok büyük bir miktarda toprak toplasınlar ve o toprağı şehre döksünler diye. Askerler o toprağı şehre dökünce orası büyük bir dağ gibi oldu. İşte bu kafirin bunu yapması Allah-u Teala'nın tabii ki takdiriyledi. Bu Buhtenassar kendisi ve esirleri ile beraber Babil'e gitti ve onların arasında Beni İsrail'den alimler de vardı ve onlar İslam dini üzerineydiler. Onlar Beytül Makdis'ten çıkmadan önce asıl olan Tevrat'ı, bozulmamış olan Tevrat'ı orijinal halini oraya gömmüşlerdi. Ve oraya gömdükleri Tevrat'ı sadece kendileri biliyordu. Ve onların arasında Şerhiya'nın oğlu Uzeyr de vardı. Uzeyr geri Beytül Makdis'e gitmesi için bir fırsat buldu. Ama oraya vardığında her şey paramparça olmuştu. Paramparça olduğunu gördü her şeyin. Yani evler ve onların etrafları yıkık dökük harabeye dönmüştü. Evlerin etrafında paramparça olmuş cesetler vardı ve etrafta kırılmış, dağılmış ve ayrılmış kemikler vardı. Ve onların arasından şaşırarak geçti ve arkasından e, bir eşek de onu takip etti. Sonra bahçelere gittiğinde o bahçeleri meyvelerle dolu gördü. Taze ve olgun olmuş meyveler gördü. Ve onun dehşeti daha da çok artmıştı. Çünkü o meyveli ağaçları gördü ve insanlar ölüydü. Meyveleri yiyecek insanlar yoktu hayatta. Sonra dedi ki, her şeye kadir olan Allah'ı tenzih ederim. Bu şehirdeki olanları bu halinden sonra hayata getirmesi için onun kudreti yeter. Sonra ağaçlardan incir ve üzüm topladı. Kendi torbasını bu incirlerle ve üzümlerle doldurdu ve sonra üzümlerden kendisine üzüm içeceği yaptı sıkarak. Sonra bir ağacın gölgesi altında istirahat etmek için gölgelendi ve aradan bir zaman geçti ve Allah Allahu Teala'nın takdiriyle öldü. Ve Allah onu yırtıcı hayvanların ve kuşların gözü önünden uzak tuttu. Uzeyr'in ölümünden yetmiş sene sonra Allahu Teala oraya krallardan bir kral gönderdi. O da Fars kralıydı. Onun ismi ise Lusik'ti. Allahu Teala Lusik kralına meleklerden bir melek gönderdi ve melek ona emretti ve dedi ki, Allah sana emrediyor, sen ve kavmin kalkıp Beytül Makdis'e gidin, gidin ve o yeri inşa edin ve onun etrafındaki yerleri de hatta önceki halinden daha güzel yapın.
Ve Lusik isminde olan bu kral on binlerce insanlarla beraber memleketinden o şehri inşa etmeye göç ettiler. Ve Beni İsrail'den olanlar onunla beraber gittiler ve o yeri otuz sene içinde inşa ettiler ve çoğaldılar. Hatta oranın hali artık güzel bir yaşam içinde oldu ve hatta eski halinden daha da güzel oldu. Tam yüz sene olduktan sonra Allahu Teala e, kudreti ile Uzeyr'e hayat verdi. Allah onu sabahleyin öldürmüştü ve onu diriltirken güneşin batmasından önceydi. Ve ilk önce onda canlandırılan şey kalbiydi. Sonra iki gözü. O gözlerle cesedin dirilişini görsün ve böylece Allah'a olan imanı daha çok artsın diye. Uzeyr gördü cesedinin nasıl yeniden birbirine oluşuyor, oluşuyordu. Sonra onun yanına bir melek geldi ve ona dedi ki, ne kadar yattın? O da kendi görüşüne göre bir gün dedi. Sonra baktı ki güneş tamamen batmamış ve dedi ki veya bir günden fazla. Melek ona dedi ki sen yüz sene yattın, tam yüz sene. Şimdi de yiyeceklerine bak dedi. İncir ve üzüm dolu torbasına baktı, halen öyle taze kalmıştı. Ve içeceğine baktı, küflenmişti. Sonra melek ona dedi ki şimdi de eşeğine bak. Ve o da eşeğine baktı ve onu ölü olarak gördü. Ve bu eşeğin kemikleri beyazlaşmış ve çürümeye yüz tutmuştu. Semadan bir meleğin sesini duydu ve dedi ki o melek, <coughs> ey kemikler, kalk Allah'ın izniyle ve toparlan. Sonra bu kemik parçaları geri birleşmeye başladılar ve her kemik parçası nereye layık ise oraya girdi. Kaburga kemiği kaburga kemiğine, dirsek olduğu yere ve sonra kafası da yerine geldi, yerleşti. Ondan sonra sinirleri ve damarları oluşmaya başladı. Sonra Allahu Teala ona taze bir et yarattı ve sonra Allah bu et üzerine ona deri verdi. Yani onu deriyle örttü ve sonra bu deriden saçlar çıktı, kıllar, tüyler çıktı. Sonra bir melek geldi ve Allahu Teala'nın izniyle onun burnunun deliklerinden ruhu üfledi. Sonra bu eşek kalktı ve bağırmaya başladı. Uzeyr bunları gördükten sonra eğilerek Allahu Teala'ya secde etti. Bu da bir ölünün dirilişidir ve dedi ki ben biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. Ve yine rivayet ediliyor ki Uzeyr yüz sene önce çıktığında yaşı kırk idi. Ve bedeni güçlüydü. Yani yüz sene önce Allahu Teala onu öldürdüğünde kırk yaşındaydı. Bedeni güçlüydü.
Hanımını hamile olarak bırakmıştı. Sonra öldüğünde onun bir oğlu doğdu. Sonra o hayata geri dönünce bu oğlu yüz yaşına gelmişti. Uzeyr eşeğin üzerinde bindi ve eski oturduğu yere geri döndü ve onu hiç kimse tanımıyordu. Ne ehli ne de akrabaları. Çünkü bazı insanlar doğmuş, bazı insanlar ölmüştü. Sonra kendi evine doğru yöneldi ve orada kör ve hastalanmış ihtiyar bir kadın gördü. O da hizmetçisiydi. Ve Uzeyr ölmeden önce hizmetçi yaklaşık yirmi yaşlarındaydı ve Uzeyr o kadına dedi ki, bu Uzeyr'in evi midir? Kadın da evet, burası Uzeyr'in evidir dedi ve çok şiddetli bir şekilde ağlamaya başladı. Ve sözüne devam etti. Uzeyr onlarca seneler önce gitmişti ve insanlar onu unuttu ve uzun zamandan beri hiç kimse onun ismini zikretmedi. Sonra şöyle devam etti. Ve sonra e, Uzeyr konuştu. Dedi ki, benim Uzeyr, Uzeyr benim dedi. Allahu Teala beni yüz sene önce öldürmüştü ve şimdi işte beni hayata geri çevirdi. Kadın şaşkınlık içindeydi. Sonra kadın dedi ki, Uzeyr salih bir adam idi ve duası Allah'tan kabul olurdu. Bir hastaya veyahut da bela sahibine dua et, etti mi o hasta veya bela sahibi Allah'ın izniyle şifa bulurdu, derdinden devaya ulaşırdı. Ve sonra dedi ki, dua et bana, Allah bedenime şifa versin ve gözlerimi geri versin. O zaman Uzeyr Allahu Teala'ya dua etti ve bu ihtiyar kadın çok güzel bir şekilde görmeye başladı ve yüzü parlayarak iki ayağı üzerine kalktı. Sanki önceden o kadına hiçbir zarar dokunmamıştı. Ve dedi ki, şehadet ederim ki sen Uzeyr'sin. Sonra onunla beraber Beni İsrail'in arasına gitti ve onların arasında onun oğulları ve torunları vardı. Ve onların başları ve sakalları kardan daha beyaz olmuştu. Onlardan kimileri seksen yaşına varmıştı, kimileri elli yaşına yakındı ve o kavmin arasında bazı arkadaşları da vardı. Zaman onun bu arkadaşlarını yormuştu, bitkin hale gelmişlerdi. Onların bedenleri eğilmişti, e, belleri bükülmüştü, derileri büzüşmüştü. Sonra bu kadın onlara dedi, işte bu Uzeyr'dir. Allah Uzeyr'i güçlü bir adam gibi bize geri gönderdi. İşte simsiyah saçlı Uzeyr. Ama onu tanımadılar ve onu imtihan etmek istediler. Uzeyr oğluna gitti ve oğlu ona dedi ki, benim annem bana babamdan bahsetmişti. Onun iki omzu arasında simsiyah bir beni varmış. Bana o beni göster. Uzeyr sırtını açtı ve o beni gösterdi. Sonra daha çok emin olmak istediler ve yaşlı erkeklerden biri dedi ki, bizim dedelerimiz bize anlattı ki o Buhtenassar hücum ettikten sonra Tevrat'ı yakmıştı. Ve kimse az kişilerden hariç e, Tevrat'ı ezbere bilen yoktu. Onların arasında Uzeyr ezbere bilirdi. Ve eğer gerçekten o kişi sen isen bize Tevrat'ın ayetlerinden oku.
Uzeyr kalktı ve Tevrat'ın defnedildiği yere doğru yöneldi ve onlar da onun arkasından gitti. Buhtenasar onlara hücum ettiği zaman onlar Tevrat'ı belirli bir yere defnetmişlerdi. Onlar da o yere gittiler ve Tevrat'ı geri çıkardılar. Tevrat'ta bir hırkayla sarılmıştı ve bazı yapraklar da çürümüştü. Yani okunmaz şekildeydi. Uzeyr ağacın gölgesinde oturdu ve Beni İsrail de onun etrafındaydı ve onlar Tevrat'ı ellerinde tutarlardı. O okurken onlar da tabi olurlardı. Sonra Tevrat'ı öyle bir şekilde okudu ki hiçbir ayeti terk etmedi ve hiçbir cüzü tahrif etmedi ve hiçbir harfi eksik bırakmadı. O zaman ona inanarak onun ellerini tutarak tokalaştılar ve onu kendi aralarında kabul ettiler ve onunla bereketlendiler. Ama cahilliklerinden dolayı imanları artmadı, kafir oldular ve dediler ki haşa Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve böylelikle sapıklıkla hidayetten uzaklaşmış, kafir olmuş oldular. Allahu Teala bizleri hidayette sabit kılsın. Bu kıssalardan ibret almayı bizlere nasip eylesin. Allahu Teala peygamberlerine nice mucizeler göstermiş. Böyle veli zatlara kerametler göstermiş. İnsanlar bunları görmüşler. Lakin ibret alamamışlar. Allahu Teala bizler görmesek bile duyurdu, işittirdi bizlere bunları. Dinimizde sabit kalmamız için, halimize şükretmemiz için, ibadetlerde, taatlerde kuvvetli bir şekilde bunlara yönelmemiz için Allahu Teala'nın takdirine ihtiyacımız var. Bunu dileyelim Allahu Teala'dan. Mübarek Ravda-i Şerif'ten hepinize selam olsun. Allahu Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Buralara tekrar tekrar gelmeyi bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimizin şefaatine, peygamberlerin şefaatlerine, sahabelerin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onları rüyalarımızda görmeyi bizlere nasip eylesin. Asıl suretiyle Peygamber Efendimiz'i rüyamızda görmeyi bizlere nasip eylesin. Onun sancağı altında haşrolup kabir azabı görmeden, cehennem azabı çekmeden cennete azapsız bir şekilde giren muttaki kullardan eylesin. Allahu alem ve ahkam. En iyisini Allah bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.